Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yay burcunun 1 ve 15 Eylül arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz yaysa bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumluyorum. Koç'tan başladım, yaya kadar geldim. Hepsini tamamlayacağım. Öncelikle Eylül ayı tarot açılımlarınızı yapmıştım arkadaşlar. Eylül ayı tarot açılımlarında bütün burçları tamamlamıştım. Daha sonra kahve fallarına geçtim. Bitiş ekranında izlemediyseniz eğer videosunu koyacağım arkadaşlar. Eylül ayı tarot açılımı videonuz Yay burcunun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu 1 ve 15 Eylül içindir. 16 ve 30 Eylül için ikinci bir kahve falı daha gelecek arkadaşlar. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen fincanınızı açıyorum. Bu arada videonun sonuna kadar geldiğinizde videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı sizlere de göstererek yorumunuza başlayalım. Evet, bedeninizin üst kısmı kısayken alt kısmı yani bacaklar oldukça uzun çıkmış. Bu da evet, bu ara birazcık fazla gezmek, fazla dolaşmak, bacakların aktif olması bundan bahseder aslında. Çok fazla bilmiyorum, çok mu yol yapacaksınız, çok mu sosyal bir ortam sizi bekliyor. Ya bir şey var ama hani yaşadığınızda anlayacaksınız. Evet, gerçekten de bugün bu sefer ya şu bile olabilir. Hep işe gidip gelirsiniz. Her zaman arabayla gittiğinizde bu sefer daha çok yürümek bile olabilir. Çünkü orada yürüyüş, spor ya da devamlı aktif olmak, bir yerlere gitmek gibi durumları gösteriyor. Kocaman bir kalp çıkmış. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Tertemiz ve harika bir şekilde çıkmış. Bu da diyor ki sizin büyük bir beklentiniz var aslında. Birinden özür bekliyor olabilirsiniz. Birinden adım bekliyor olabilirsiniz. Duygusal anlamda aşk, arkadaşlık, dostluk her şey olabilir. Bilmiyorum ne bekliyorsunuz ama Eylül'ün 15'ine kadar diyor ki her ne bekliyorsanız büyük bir şey bekliyorsunuz ve gerçekleşecek bu. Elinizde kocaman bir kupa tutuyorsunuz arkadaşlar. Kupa o kadar büyük ki. Yani burada aslında önemli bir başarı elde edeceksiniz. Önemli bir ilerleme kaydedeceksiniz der. Bu illaki iş başarısı değildir tabii ki. Normalde de ya atıyorum psikolojik sağlığınızı iyileştirmek bile bir adımdır aslında. Bir ilerlemedir. Birazcık bu tarz bir şey de olabilir. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Soyut bir şey de olabilir. Manevi olarak ya da maddi gerçek görünen bir şey de olabilir. Kendi özelinize göre yorumlamanızı istiyorum ama başarı olarak adlandıracağınız bir gelişmeyi gösteriyor. Evet. Kin yok ama arkadaşlar kimin size ne yaptığını da bir köşeye yazacaksınız. Bunu çok net görüyorum. Yani hani şey var. Tamam, kin tutmuyorum hiçbirinize ama hiçbirinizin de bana ne yaptığını unutmadım. O yüzden biraz mesafeli durmak diyeyim. Böyle bir şey var.
Evet, burada bir de ara ara duygusal kabarmalar var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, duygusal konularda daha hassas olacaksınız. Hassas olmak demek alıngan olmak falan değil. Bak bunu kastetmiyorum. Her zamankinden daha net görebildiğiniz için her zamankinden daha fazla bir şeylere alınmak aslında. Yani evet daha hassas olmak ama yani şu değil, her şeye durduk yere içerlemek değil. Görebiliyorum, fark edebiliyorum işte. Hani o yüzden buna alınıyorum gibi bir tepki. Evet arkadaşlar, görmezden gelmeyi, duymazdan gelmeyi, anlamazdan gelmeyi sabrınız tükene tükene öğrenmişsiniz ve uygulayacaksınız Eylül ayı boyunca. Yani şu var, birilerine cevap yetiştirmekten yorulmak, kendinizi açıklamaktan yorulmak. Bunların sizi gerçekten de artık duymamalıyım. Artık bu kişileri umursamamalıyım. Yani şu oluyor gerçekten, hani insanları insan yerine koyup cevap veriyorsunuz ya. Hani diyorsunuz ki yok uyarmadan yapmayayım direkt, hani sonuçta insanız yani iletişim kuruyoruz. Ama bakıyorsunuz karşınızdaki gerçekten o muameleyi hak etmiyor. Yani hani direkt gerçekten böyle yapmalıymışım, uzak durmalıymışım diyeceğiniz durumları gösterir. Evet. Burada bir yerde arkadaşlar sanki herkes oturmuş ne yapacağınızı bekliyor gibi bir görüntü görüyorum. Yani burada şunu gösterir aslında. Bir konuda hakikaten sizden çıkacak bir fikri herkes bekliyor gibi. Yani bir şeye çözüm geliştirmeniz bekleniyor olabilir ya da ortaya atacağınız bir fikrin onları da olumlu anlamda tetikleyeceğini bildikleri için de böyle bir bekleyiş içerisinde olabilirler. Ama birilerine yol gösteriyorsunuz gibi. Evet. Sevineceğiniz bir karşılaşma var. Tesadüfi olma ihtimali daha yüksek arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum ama Eylül'ün ikinci haftası gibi daha çok bu. Evet, ara ara kendinizi boşlukta gibi hissedeceksiniz. Nasıl desem, şimdi bir şeye çok alıştığınızda mesela kolunuza saat takıyorsunuz değil mi? Mesela sürekli saat takıyorsunuz. Şimdi o saati bozuldu, bir şey oldu, çıkarttınız. Devamlı orada hani saate bakmaya çalışmak. Kolunuzu döndürüp hani saat kaç diye bakıyorsunuz, saat yok. İşte burada böyle bir şey. Boşluğa düşmeniz, ona o kadar alışmışsınız ki yokluğu birazcık böyle bir his yani. Aslında alışkanlıktan kaynaklı. Yani çok sevdiğiniz ya da çok hayatınızda olmasını istediğiniz için değil. Alışkanlığın getirdiği bir kısa süreli boşluk hissi olacak diyebilirim. Bir de arkadaşlar aklınız biraz para, iş, kariyer bu konularla meşgul olacak. Yani çok açıkçası kendinizi biraz bu yöne, aslında duygusal konularda hiç mi gelişme yok? Duygusal konularda evet gelişme var ama siz daha çok kafanızı duygusal konulara değil de bu para konuları, iş konuları daha çok bununla meşgul edeceksiniz. Böyle görüyorum ben. Bir de perdelerinizi indirmişsiniz arkadaşlar. Yani daha doğrusu perdeleri çekmişsiniz diyeyim, şimdi indirmişsiniz diyeyim, yanlış anlaşılır.
Burada birazcık gizlenme kararı almak, kendinizi biraz geri çekmek, işte ne bileyim sık sık konuşup dertleştiğiniz kişiyi biraz aramamak ya da aradığınızda da ki dertleşmemek, kendinizden bahsetmemek, kendinizi bir tık geri çekmek ilişkilerde, sosyal alanda, sosyal olmamak değil. Sadece her detayı vermemek, kendinizle ilgili çok fazla bir sohbet başlatmamak, bir şeylerin gizli kalmasını istemek gibi durumlar var burada. Evet, bir tarafınız çok aydınlık. Bu da der ki çevrenizde olan biten gelişmelerin, en azından sizin dışınızda olan gelişmelerin hayrınıza olacağını söyler. Yani doğrudan negatif bir gelişme beklenmiyor Eylül'ün ilk 15 günü içerisinde arkadaşlar. O yüzden bu konuda en azından içiniz rahat olabilir. Bir şeye müdahale etmeyi de bırakacaksınız, onu diyeyim. Ya bazen bir şeylere ne kadar çok müdahale edersek o akışı o kadar bozuyoruz. Burada da sanıyorum bunu fark ettiğiniz için artık bakalım ne olacak diyerek akışa güveneceksiniz. Ve şöyle tabağınızla devam ediyorum. Bak bir ay ne kadar güzel çıkmış, şunu gördünüz mü? Görüntü o kadar güzel ki gerçekten parıl parıl parlıyor. Bazı şeyler yavaş olur arkadaşlar. Bazı konulardaki gelişmeler, iyileşmeler, düze çıkmalar daha yavaş olur. Ama sonuç itibariyle yaşanır. Yani oradaki şeyi hissedersiniz. Gelişmeyi, ilerlemeyi. Burada böyle bir şey var. Yani evet yavaş oluyor ama yavaş da olsa kalıcı olan bir düze çıkma, rahatlama hissi var. Bir de arkadaşlar zorlandığınız bir konuda birisi yardım etmek istiyor ama reddediyorsunuz. Belki artık kendi başınıza yapma isteği, belki kimseye borçlu kalmama durumu, belki karşınızdakinin de karşılığında bir şey isteyeceğini bildiğiniz için bilemiyorum ama senin yardımına ihtiyacım yok. Yani bu tavır değil ama yok kendi başıma yapmalıyım düşüncesi. Bazen şöyle olabiliyor, gerçekten insanın kendi içinde de olabiliyor. Karakteriniz de böyle olabilir tabii ki. Yani basit şeylerde bile yardım istemiyor olabilirsiniz. Bak bir gözyaşı aktı. Hala da akıyor, bak elime geldi. Şimdi burada duyguları boşaltmakta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında size şunu söyleyeyim, kendinizi biraz baskılıyorsunuz. Mantığınız bu dönemde öne çıktığı için biraz duyguları göz ardı etmek istiyorsunuz. Bu da ne oluyor biliyor musunuz? Duygular en fazla bir süreliğine görmezden gelinir. Daha sonra illaki o kendisi dışarı çıkacaktır ve dışarı çıktığında da gerçekten hani sebepsiz yere daha büyük tepkilerle çıkabilir. Daha büyük duygulanmalarla çıkabilir. Bazen ne bileyim duygusal bir Reels videosu izlerken bile gözleriniz dolabilir. Neden? Çünkü içinizde bir şeyleri fazla baskıladığınız için o birçok çıkış yolu buldu. Onu ifade eden bir şeyle karşılaştı. Bunun gibi bir durum. Evet.
Burada arkadaşlar kanatlarınızı açmışsınız sanki. Yani şunu söylüyor. Kendi başınıza özgürleşmek değil, kendiniz bir konuda özgürleştirmişsiniz, başkalarını da özgürleştirmek istiyorsunuz. Yani şunu gibi, ben kendi ayaklarımın üstünde durabiliyorum. Başkalarına da bu konuda yardımcı olmak. İşte sen de şunu yaparsan kendi özgürlüğünü eline alırsın gibi. Özgürlük yay burcu için evet önemli bir kavram. Yay ve kova için özellikle en çok o iki burç için önemlidir. Ve burada da yay burcunun yorumunu yaptığım için yay özelinde söylüyorum. Burada gerçekten Eylül ayında daha çok başınıza buyruk hareket edeceksiniz ve başkalarının da öyle hareket etmesini sağlayacaksınız. Bir de birinin maskesi yarı düşük. Yani hala yüzünde ama bu şunu der. Siz anlamışsınız ama o sizin anladığınızı anlamamış. O kişinin gerçek niyetini anlamak ama bunun tam olarak farkına varmaması. Hane içinize bir kalabalık grup geliyor arkadaşlar. Eylül'ün 15'ine kadar vallahi gelecekler. Hane içiniz biraz, biraz kalabalık görünüyor. Ne var bilmiyorum. Aydınlık ama tek seferde de gelmeyebilirler. Birkaç gün peş peşe de gelinebilir. Bilemiyorum, birden fazla kez de olabilir. Ama çok aydınlık bir kalabalık. Yani o yüzden bir kutlama ya da güzel, hayırlı bir şey için olma ihtimali yüksek bunun. Evet. Burada birisi sanki geçtiği yerde iz bırakmış arkadaşlar. Takip ederek ilerliyorsunuz. Yani şunu söyleyeyim, birinden ilham almak, birini kendinize idol almak gibi. Şöyle diyeyim, doğrudan yayda böyle direkt birine hayranlık duyma gibi bir şey yok. Ama hani vardır ki bir yönünü seversiniz ve dersiniz ki hani ne güzel, ben de onun gibi bu konuda onun gibi olmalıyım diyerek kendinize örnek aldığınız birisi olabilir. O yolda ilerlediğinizi görüyorum. Evet, burada dili çok uzanan biri var arkadaşlar. Ama bu kişileri gerçekten etkisel olarak sıfırlamanız mümkün. Yani dili ne kadar uzarsa uzasın yılan gibi zehirli çıkmış bir de arkadaşlar. Gerçekten kötü niyetli olduğunu biliyorsunuz. O yüzden bildiğiniz tuzaklara düşmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle bilerek bir kavgaya çekmek gibi, bir tuzak kurmak gibi. Çünkü şeyi o, hamlesi o. Ama bunu anlayacaksınız zaten. Evet, birini mecazen söylüyorum asmışsınız arkadaşlar. Yani diyorsunuz bendeki bitti artık. Yani sen benim hayatımdan artık tamamen çık. Hani birkaç kere şans vermişsiniz de o bunu kullanamamış gibi ve bakmışsınız size gerçekten kötü hissettiriyor. Bu kişi benim hayatımda olmamalı. Eylül'ün 15'ine kadar birini hayatınızdan çıkartacaksınız. Buna üzüleceğinizi hiç sanmıyorum çünkü çok aydınlık çıkmış. Yani bu kişinin hayatınızdan çıkması tamamen sizin hayrınıza olan bir durum.
Bir de şehir dışından, yani bulunduğunuz şehirden değil başka bir yerden gelecek bir haber var. Bu haber güzel bir haber arkadaşlar. Sizden başka birileriyle de alakalı olabilir. Topluca bir mevzu, herkesi ilgilendiren bir konuda yaşanabilir. Çok aydınlık ve temiz görünüyor arkadaşlar. Eylül'ün ikinci haftasında özellikle böyle bir habere sevineceğinizi gördüm. Bir de hayallerinizi gerçekleştirmeye çok yaklaşmışsınız arkadaşlar. Yani doğrudan bir hayaliniz Eylül'ün 15'inde gerçekleşecek demiyor ama gerçekleşeceğine dair ipuçları alacaksınız. Evet, çok yaklaştım. Bence ben bunu yaparım. Bende o potansiyel var. İlerliyorum. Bak, bunları görebilmek, kendinize inanmak, güvenmek. Bu tarz durumlar olacak diyeyim. Gerçekten bunu çok daha net göreceksiniz. Ve bir ortamdan da uzaklaşıyorsunuz ya, onu söyleyeyim. Hani artık şey gibi, tavır yapmak gibi, yeter buraya kadar çektim sizi, daha fazla çekmiyorum gibi bir gidişiniz var. Hani bir tavır yaparak gitmek gerçekten. Çünkü bunu hak etmişler. Çünkü hal ve hareketlerde bunu gördüm arkadaşlar kısaca. Ve son olarak bu cümlelerimle de Yay burcunun 1 ve 15 Eylül arası kahve falını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.